Merhaba, Matölye'den Talip Cengiz. Eğer kağıdınız, kaleminiz ve zihniniz hazır ise başlayalım. Köklü ifadelerle alakalı bir diğer özelliği daha bu videoda tanıyacağız. Sadeleştirme ve genişletme. Şimdi kaleminizi alıp kağıdınızın sol üst köşesine şunu yazmanızı istiyorum. 6. kuvvetten kök 2 üzeri 3. Yani kökün derecesi 6 ve içinde 2'nin küpü var. Bu ifadeyi aslında bir önceki videoda gördüğünüz üzere şöyle yazabileceğimizi biliyoruz. 2 üzeri 3 bölü 6 şeklinde yazabiliriz. Peki 2'nin üstündeki 3 bölü 6'yı görüyorsunuz. Bu 3 ile 6 sadeleşebilir. Yani bu yanına bir eşitlik daha yapalım. 2 üzeri 1 bölü 2 demekle aynı şeydir. Şimdi tekrar tersten düşünelim ve 2 üzeri 1 bölü 2'nin üslü halini köklüye çevirelim. O halde yukarıdaki paydadaki 2 kökün derecesine gelecek. İkinci kuvvetten kök 2 üzeri 1 kalacak elimizde ki biz buna kısaca karekök 2 diyebiliriz. Peki ne yaptık? Şimdi tekrar en başa dönelim. Aslında farkındaysanız kökün derecesi olan 6 ile sayının üssü olan 3'ü sadeleştirebildik. Çünkü bu 2 üzeri 3 bölü 6 demekle aynı şeydi. Dolayısıyla 6 ile 3 sadeleştiğinde kökün derecesinde 2 kaldı, sayının üssünde 1 kaldı. Çünkü bunlar 3 ile sadeleşebildi. Ve ne dedik? Karekök 2'dir bu işlemin sonucu dedik. Hemen altına bir işlem daha yapalım beraber. 12. kuvvetten kök 64 diyelim. Sevgili arkadaşlar, eşittir dedik. Yanına 12. kuvvetten kök 64, 2'nin kaçıncı kuvveti acaba? 2'nin karesi 4, 2'nin küpü 8, 2'nin 4. kuvveti 16, 2'nin 5. kuvveti 32, 2'nin 6. kuvveti 64. O halde 64 yerine lütfen 2 üzeri 6 yazın şimdi. Dikkat edin, kökün derecesi ile sayının üssü 12 ve 6. Bunlar 6 ile sadeleşebilir. Sadeleştirmeyi yaptığınızda kökün derecesinde 2 kalacak, sayının üssünde ise 1 olacak. Yani yine sonucun karekök 2 olduğunu görebildik. Son olarak sevgili arkadaşlar, bu yaptığımız iki işlemi tersten düşünürsek, lütfen tekrar Alta şu işlemi yazın. Üçüncü kuvvetten kök 5. Yani küp kök 5 de diyebiliriz buna. Eğer canınız isterse nasıl ki kökün derecesi ile sayının üssü sadeleştirilebiliyor ise aynı şekilde kökün derecesi ve sayının üssü genişletilebilir. Yani küp kök 5 dediğimiz şey eşittir deyin yanına aslında küp kök 5 üzeri 1 midir? Evet. Kökün derecesi olan 3 ile sayının üssü olan 1'i mesela 4 ile genişletelim. Başka bir sayı da düşünebilirsiniz. Genişletmenin anlamı şu. Kökün derecesindeki 3'ü de 4 ile çarpalım. Sayının üssündeki 1'i de 4 ile çarpalım. Hiçbir şey değişmeyecektir. Çünkü aslında bunlar yeniden sadeleştirilebilir ve aynı yere geri dönülebilir. Peki eşittir deyip devam edelim. Kökün derecesi 3 kere 4 12 oldu. 12. kuvvetten kök 5'in 4. kuvvetine eşit oldu. 5'in 4. kuvveti de 5'in karesi 25, 5'in küpü 125 ve 5'in 4. kuvveti 625'tir. O halde 12. kuvvetten kök 625 diye yazabiliriz bu sayıyı. Yani tekrar bu satırın başına dönersek küp kök 5 demekle 12. kuvvetten kök 625 demek aynı şeydir. Eğer anladıysanız lütfen bir diğer videoya devam ediniz. Anlamadıysanız daha açık bir zihinle videoyu tekrar ediniz. Sevgiyle.